Değerli izleyiciler, Ankara 19 Mayıs 1 ve 2 nolu sentetik çim sahada şu anda karla kaplı olan sahada Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne ait, evet, sahanın belirlenmesi için ve maçların oynanması için üstün gayret var. Burada görüyorsunuz gençler, yedekler sahada. Evet, güneş açtı bu defa. Burada da Ankara 19 Mayıs dış sahalar görüldüğü gibi birazdan herhalde maçın oynanması için elinden gelen çaba gayreti gösteriyorlar. Bakalım bu karşılaşmalar oynatılacak mı?